Arkadaşlar merhaba. Şimdi A'dan Z'ye serisi çekeceğim. Ahri oynayacağım ilk oyun. Ee, ben mid seçmek istedim ama adam Z pickledi. Ee, Ahri oynayacağım yine de, bakalım mid'i bırakırsa. Ee, ekranı şu an kayda aldım. Rünleri gösterebilmek için. Rünler ve itemleri zaten otomatik seçiyorum. O yüzden siz görün diye açtım.
Beğenmiyor musun?
Oyunculara karşı oynuyorum. Dereceli atmıyorum. Arkadaşlarım yok diye şu an. Öğretici olsun diye size Ahri'yi anlatacağım. Pasifini, skill'lerini, nasıl oynamamız gerekir. Normal LoL P C'de ben e, benim elom yani Gold bir elodayım. Yine aynı isimle beraber zaten Rift to Rift yaptım. Şu an burada Gümüş ikiyim. Ha, Z Smite'la girmiş. Bak. E, Vayne karşıda jungle. Master Yi ama Z belki mid gelebilir. Biz şu an normal taraftan başladık.
Wild Rift'e hoş geldin.
Gidelim mi?
Önce Q'yu açıyoruz. Q maxlayacağız. Daha hızlı minyon itebilmek için açıyoruz Q'yu.
Minyonlar harekete geçti.
Söyleyeceğim ne işe yaradığını. Bilmeyenler için. Tabi artık LoL'ü bilmeyen illaki vardır.
Olmak istiyorsan oyunun kurallarını bildiğine eminim.
Ya da Hero'yu bilmeyen vardır. İşte mid bizde kaldı. Güzel.
Ben gerçekten
Şimdi Z yakıncı karakter.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Dövebildiğiniz kadar dövün. Q'yu attığınızda bu şekilde bir daha gelsin göstereceğim. Minyonlara son vuruş yapmaya özen gösterin. Bak şu şekilde giderken kırk büyü hasarı, gelirken kırk gerçek hasar veriyor. Tabi bunu atladıkça değişir hasarınız. Sonra E açabilirsiniz, W açabilirsiniz. Olaya göre. Ama Z mesela minyon almaya geldiğinde Q attım böyle.
güveniyorlar.
Toplan.
Çarptırın tabi.
Toplan.
Bu rehber
Tehlike.
Ve Ahri'nin pasifi şu üç tane e, yük var ya, gri gri bir de pembe gibi, lila gibi olan.
gerçekten
O işte pasifi şu an zaten Q'dan da ses çıkıyor. Daha farklı bir ses çıkıyor bakın.
elini
Onunla beraber ilk skillinizi yaptığınızda kırk sekiz can geldi bakın.
her çok
Heal, heal geliyor. Yani can geliyor size. Bu bütün skilllerinizi mesela değdirdim. Bir yük yüklendi. Q'yu attım. Bir yük daha yüklendi. E'yi de atarsan. Yani skilllerinizi
Takımından biri katledildi.
bunu yemeyeyim.
yani.
Q'sunu yedim.
Rakip katledildi.
Mesela. Yükledim, W ile beraber heal bastım bu sefer.
Q attım.
Çok çekici.
Tutmadı. Ama yine de dövdük Zed'i. Takaslardan üstün çıkmaya çalışın. Siz skill'leriniz bittikten sonra daha durmayın adamın yanında veya işte adamın skill'lerini dodge'lamaya çalışın.
İstersen gerçekten eğlen.
Bak mesela şu an pasifim var. Ben W'ye bastığımda canım da olacak ama canım zaten full olduğu için olmayacak. Ona göre hani canınızı azaltıp takas yapıp ondan sonra basabilirsiniz. Ultim açıldı. Zed de yok. Ama birazdan gelecek Zed'in ultisi. Geldiği gibi üstüne flash atabilir. Atmadı. Yani normalde atması lazım ama burada da çok fazla bilinmediği için oyun veya oynaması zor olduğu için.
Elini korkak alıştırma.
Ben de öldüm ama o da öldü. Evet, itemler zaten bu şekilde göstermiştim videonun başında. Ya klasik itemler. Çok fazla bilmiyorum açıkçası Ahri oynamayı. Yani tabii ki de biliyorum ama şuraya alayım.
Tavrına hayranım.
Burada çok bütün itemler yok e, Wild Rift'te. O yüzden ne almam gerektiğini çok fazla bilmiyorum. Burada bir sıkıntı var ama yine de mid'i bırakmamam lazım. Zed de iniyor. Şöyle bir geri çekil diyelim. Aşağıda zaten kimse yok şu an. Yani bizim Zed var ama gitmiyor Zed.
Elini korkak alıştırma.
Totemleriniz geldikçe bırakın. Gank yememek için. Şimdi Zed'in üstüne gidebiliriz böyle. Dürtmek adına. E'si de bak, E'sini anlatmayı unuttum. W'sunu da anlatmadım. Ultisini de.
Bana bir
Onları da söyleyeyim bilmeyenler için. W'su böyle açtığınızda etrafınızda üç tane küre çıkıyor. Onlar rakibin yanına yaklaştığınızda kendisi otomatikman vuruyor. E'si de kışkırtma gibi. Yani kendini aşık ediyor tutturabilirsen.
Tavrına hayranım.
Zed'i biraz dövdük. Bunu almaya gelirse vurmaya çalışacağım. Ama Q ile alacak galiba. Aynen.
Bana bir sır.
Vayne burada. Geldim. Flash attı. Tamam.
Bir rakibi katletti. Takımından
Ben de ölmeyeyim. <clears throat>
Çok çekici.
Geri döndü. Buradan gelecek. Şöyle koşu yoluna. Bu şekilde ayartabiliyorsunuz.
Gitmek için çok geç.
Flash'ım olsa bunu da keserim ama Luden bitti.
Ha, yine keseyim mi?
Takımından biri katledildi.
Kesemedim. Flash attı.
Aptallar yani.
E tutmadı. E tutsa keserdim. Elo yine biraz karışık. Yani şu an oyuna herkes yeni başladığı için hani Challenger'lar da gelebilir, o da gelebilir bilmiyorum. Gerçi normal oyunlarda da yine o şekilde geliyor mu?
Alt kule saldırı altında.
Elo'ya göre geliyor mu bilmiyorum ama dereceli attığımızda çok güzel oynayan oyuncular var. Takım halinde oynuyorlar bir de, yani her yere baskın atıyorlar. Ben de çok fazla takımla iletişim kuramıyorum.
Elini korkak alıştırma.
Arkadaş olmadığımız için, yani pire girmediğimiz için. Yukarı gidebiliriz evet.
Üst kule saldırı altında.
Buradaymış. Ben gideyim yardıma.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yakın durayım. Ulti atacaktı. Atmadı.
Yoksa
Rakip seriye bağladı. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Tamam, Zed'i kestik ölmeden.
Bir rakibi katlettin. Buraya kadar.
Vayne yukarı kaçtı. Şöyle itelim. Ona yardım edemeyeceğim, canım az.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
elini korkak alıştırma.
Burada mıdır Vayne? Değil.
Alt kule saldırı altında.
Bir base atalım mı? Ya da itebiliriz. Heal gelecek zaten.
Bana bir sır ver.
Buna bastığımda neredeyse full.
Eğlenelim.
Üst kule saldırı altında.
Double buff'um var. Bunu güzel kullanmam lazım.
Tehlike. Üst kule saldırı altında. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Elini korkak alıştırma.
Vade aldılar.
Geliyorum.
Zed büyük ihtimalle istiyor benim double buff'umu ama vermedik.
Seriye bağladın. Rakip katledildi.
Zed bu arada ulti attığınızda arkadaşlar arkanızda spawn olur.
İkide iki.
O görünmez oluyor ya, arkanızda spawn olur.
Rakip katledildi.
Hemen arkanıza E atarsanız eğer kışkırtırsınız adamın
Geliyorum.
Bana bir sır ver.
skill'lerini, yani hemen üstünüze boşaltmasını engelleyebilirsiniz. Ben flash falan atabilirdim damage yememek için ama zaten güvendiğim için hasarıma ölmem diye şey yaptım. Ama siz riske atmayın.
Rakip katledildi.
Yani skill'lerini dodge'layabilmek için eğer dodge'layamayacak durumdaysanız flash falan atabilirsiniz. Benim flash'ım vardı, ultim yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Ejder'e saldırı. Ejderi katletti.
Bizimkiler ejderde Vayne'i aldılar, gitmeme gerek yok herhalde. Derken Vayne kaçtı mı?
Rakip katledildi.
Yok.
İlk kule yerle bir oldu.
Şöyle bir deneyeyim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tutmuş. Çok iyi. Zed gelir gelmez yine dövdük.
Şuradan. Şuradan heal alalım. Şöyle bir deneyeyim yalandan. Olmadı.
Elini korkak alıştırma.
Zed uzaktan uzaktan kesiyor. Korkuyor bizden şu an. İki kere öldüğü için. Tek başına girmeyi denediğinde.
Rakip katledildi.
Ahri çok kolay itiyor lane'leri. Normalde LoL P C'de böyle değil. Rift, yani Wild Rift'te minyonlar biraz çabuk ölüyor.
Çekiyorsun.
Singed'la falan da böyle hani şuraya gidip oradan direkt çıkar çıkmaz minyonları kesiyorlar ya. Şurada yakalanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Burada değil de şurada yakalanıyor. Ee, direkt kesebiliyor Singed. Z S S de aşağı inmiş bile
Sabrına güvenme.
Tehlike.
konuşurken <laughs> orayı kaçırdı.
Rakip ikiledi.
İki kill aldı.
Takımından biri katledildi.
Singed'a bakayım derken.
Gerçekten eğlenelim.
İyi, kestik.
Aman vermiyorsun.
Bunu kesebilir miyiz? Vayne var.
Korkak alıştırma. Merhamet ikinci.
Şöyle yapalım. Ger-, gerçek hasarını veremedim de o da öldü.
Kule saldırı bağladı.
Çok iyi.
Kule yıkıldı.
Şuradan hemen itelim. First, first tower bizden gitti galiba.
Seriye bağladı.
Aşağıdan.
İkide iki.
Ha yok. Biz yukarıya almışız.
Aman vermiyor.
Darius galiba güzel oynuyor, bakayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
altı iki. Aynen.
Başla.
Benim.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Blue var. Sık sık böyle atabilirim skill'lerimi.
Kule yıkıldı. Toplan.
Blue aldığınızda mavi var ya altınızda çember şu. Şu mavi olan.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Şu maviyi kestiğinizde veya bu maviyi kestiğinizde hem biraz A P veriyor, yani büyü hasarı,
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
hem de bekleme süresini azaltma. Artık gerçek hası gal-, e, ismi galiba yetenek hızı oldu. Onu değiştirdiler. Burada da değiştirdiler. LoL P C'de de öyle. Bak bu şekilde skill'leri dodge'layabilirsiniz.
Takımından biri katledildi.
Z şöyle Z ultiyi attığın, attıktan sonra ne kadar damage atarsa o kadar fazla vuruyor ultisi.
Buraya kadar.
O yüzden Z ulti attıktan sonra Z'den kaçın. Kaçabiliyorsanız. üç buçuk K para birikmiş. Bunu hemen harcayalım. Normalde bunu sık sık gidip almak lazım ama unutuluyor mobilde.
Rakip katledildi.
Evet, mid'e toplanılmaya başlandı. Mid oynamayı bu yüzden sevmiyorum. Normalde LoL P C'de de benim, e, Vayne'im, aman main'im Vayne.
Elini korkak alıştırma.
Vayne oynuyorum botta. Ama burada biraz şey, e, minyonlara falan odaklanıyor. Ben onu çözemedim ayarlarını. Yani Vayne'de de zaten iki tane vuruş yaptıktan sonra bozunca bir işe yaramıyor ya. O yüzden oynaması biraz anlamsız oldu Vayne'i. Ben beceremedim. Ama oynayanlar çok güzel oynuyor. Zed nerede? Zed'i göremiyorum.
Durdurulamıyor. Katledildi.
Zed kaçtı ama
Geri çekil.
Kendine güvenmek için çok geç.
kuleyi alalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Zed yukarıda.
Kalış.
Şöyle hızlı hızlı itelim buraya. Alistar bana geliyor ama beni kesemez. Kesecek birisi de yok. Niye geliyor? O da meçhul ama. Burası. Buradan çıkmamız lazım. Şöyle totem atalım. T P var bu oyunda. E, bot yani çizme geliştirme kısmında var ama T P atılmıyor minyona. Sadece kuleye falan atılıyor veya toteme atılıyor. O yüzden ileride totem bırakmak o işe yarayabilir. Bunlar geri geliyor şöyle. Vayne'i tutturursak keseriz. Bak beni mesela Alistar attı. O yüzden Zed hiç damage atamadı. Burada bir üçte üçümüz var mı? Yok. ikide ikimiz var. Zed'den bana ulti attığında Alistar beni ittirdi. O yüzden Zed, e, skill'lerini tutturamadı. Yani aslında yanlış fokus oldu. Şöyle tutturalım bunu. Bizimkiler dalarsa. Aynen. Zaten Mastery çok kuvvetli. Double buff falan var. Yani de <laughs> yine sinir olduğunuz gibi düz vuruş hero'su burada da. Evet, bu oyunu win'le tamamladık. Bir oyun sonu ekranına bakalım damage'imize falan. Her şey Türkçe, bir tek burası victory yazıyor. Zafer demesine rağmen. Evet, takım arkadaşlarımız da beğeni atalım. Günün ilk galibiyeti sekize bir oynamışız. Ekranı verilen hasar olarak bakalım. on yedi K'ya yakın vurmuşuz. En fazla vuran sanırım biziz. Bu şekilde arkadaşlar. E, serinin devamı gelecek. A'dan Z'ye e, öğretici bir şekilde anlatmaya çalışacağım hero'ları bilmeyenler için. Takipte kalın.